Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, yine bu Sur Canisi Semih Çelik'le ilgili bir video çekmek istedim. Ee, böyle evde kaldığım zaman işte düşünüyorum. Hem iş yapıyorum evde hem de böyle düşünüyorum. Kafamda kuruyorum. Hani böyle bir olay ya da bir insan hani nasıl bir kafa, nasıl bir ruh, nasıl bir yani nasıl bir yaratık diyeyim daha doğrusu, insan diyemeyeceğim de nasıl bir yaratık böyle hani e, durduk yerde böyle hani ben şunu anlayabiliyorum. Hani insan bir an cinnet ki Allah göstermesin diyorum ya, her insanın bir gün katil olma özelliği var. Allah evlerden ırak, Allah kötü yazı yazmasın. Allah böyle bir imtihan, böyle bir yazı yazmasın. Yani böyle bir imtihanla bizi sınamasın. Yani Allah göstermesin, Allah bizden uzak etsin. Ama hani her gün yani her insanın diyorum ya işte bir e, bam teline dokunursun, bir sinir ucuna dokunursun. Hani e, seni böyle zıplatacak bir şey yaşarsın. Mesela o çocuk e, bu kafa kesmeden önce, şunu bunu kesmeden önce kesinlikle bir kedi kesmiştir, e, köpek kesmiştir. Yani e, empati yoksunu denir bunlara. Yani bunlar ruhsuz. Zaten bakışları böyle şey gibi bakıyor. Böyle soğuk, donuk. Hiç insan yok içinde. İçinde sevgi, şefkat, merhamet, empati duygusu, vicdan, iman yok. Böyle aynı şey gibi bakıyor. Yaratık gibi bakıyor. İyi ki de öldü. İyi ki de öldün, kendi kendini öldürdün. Ha diyorum ya, ha diyorum öyle bir manyak buralarda olurdu. Allah göstermesin yani evlerden ırak, dilimi ısırayım. Hani böyle bir manyak türerdi de benim kedilerime gider benim kedilerimi öldürmeye çalışırdı. Çünkü bu insanların geçmişinde muhakkak yani durduk yerde değil yani bunun ne hayvan sevgisi var ne bir şey sevgisi var. Bu kesin e, satanist gibi bir şey yani bir e, kutu tarikatı gibi bir şeymiş. Kutu. E, bu da İngilizce kut hani kesmek you. Kut you. Hani bunun şeyiymiş kelimesinin içindeki şeylerden kutu. Türkçesi kutu gibiymiş. Yani böyle bir manyak gelirdi benim buralarda kedilere bir şey yapardı. Ben de gider onu boğar, öldürürdüm, cinnet geçirirdim onu görsem. Sonra da hani e, işte gencecik çocuğun canına kıydı. Gencecik çocuğun hani e, görsem hani söyleyemezdim de işte kediyi yakalıyor ediyordu. Hani e, şey yapamazsın da hani bütün medya Seni şey yapar, hani Şam'a çıkarır. Böyle seni şeye tefe koyar, çalar böyle. Hani diyorum yani böyle bir manyak iyi ki buralarda değildi de iyi ki bir an önce. Çünkü hani e, bu insan sonradan düzelir miydi? Yani hani psikoloğa götürüyorsun yok, ona götürüyorsun yok, işte söylüyorsun yok. Yani çocuk tasarlayarak hani kafayı takmış, e, kasaplık da eğitimi alayım. Bir de hani o İkbal'i, İkbal'i de kesmiş ya, hani o kızı kesmiş, bir de İkbal'i kesmiş. Hani orada kesmiş, doğramış, yedi parçaya bölmüş, bir de şekil vermiş böyle o resmini çizdiği şeklin şeklini vermiş. Başını da yukarıdan aşağı atmış. Ve diyorlar yani üstünde başında da tek bir kan yok. Yani öyle profesyonelce yapmış ki hani biz yapsak üstümüz başımız yüzümüz hani Allah göstermesin yani kan içinde kalırdı. Hani hiçbir yerinde kan yok. Yani öyle güzel profesyonelce yapmış ki çocuk işinin ehli gibi. Çünkü niye kasaplık eğitimi alırken demek ki hani e, nasıl düzgün bir şekilde hiç üstünü başını pisletmeden hani e, şeye uygun, adabına uygun ya da ne bileyim hani e, usulüne uygun kesmeyi öğrenmiş yani. Adam bunun için şey yapıyor, planlar kuruyor, düşünüyor. Yani e, hani bu kesinlikle arkadaşlar bunda kesinlikle hani e, negatif mi diyorlar? Hani metafizik saldırı. Hani o kadar büyük bir o kadar büyük bir şeyin etkisinde ki yani kendi mantığı aklı değil arkadaşlar. Musallat nasıl bir şeydir biliyor musun? Önce sen bu bu beyninden burayı böyle şey yaparsın. Orayı sonra o senin beynini ele geçirir. Artık sen onu beyninden onu beyninden şey yapamazsın. Bunu yaparken de yani bakın arkadaşlar bu aynı zamanda da karmik bir olay. Karmik derken hani bunun anasında babasında anasında babasında acaba büyüyle sihirle çok uğraşıyor muydu? E, birine büyü sihir yaptı mı? Yani e, böyle musallatların şeyinde de ki genellikle de evladına sirayet ediyor. E, birincisi çok kürtaj oldu mu acaba? Çok kürtaj oldu mu? Kürtaj olduğun zaman da o direkt senin çocuğuna sirayet ediyor. Negatif enerji. Ya da zamanında ona buna büyü, sihir, kocasına ya da ne bileyim işte kaynanasına, görümcesine, şuna buna acaba çok büyü sihir yaptı mı? Ya da bu çocuk zaten bu çocuk negatif şeylerle hani ya bu çocuk kendisi yaptı böyle e, hani orayı çok kazıdı. Yani kaşıdı diyeyim daha doğrusu. Negatif varlıklarla, negatif şeylerle. Yani bunun içinde kedi kesmek olur. Hani e, çünkü bu elinin titrememesi için yani birçok birçok şeyi bir arada da işte e, Eyüp Sultan'da ki şeyde kedi şeyleri, kedi ölüleri bulunuyor. Kedi kesilmiş kedi Fatih'te. Yani diyorum acaba bu pislikler mi yapıyor? Ya da bu zihniyetteki pislikler mi yapıyor?
Bu zihniyetteki pislikler mi yapıyor bu işleri? Bir de onlar çıktı ya diye bir arada. Yani bunlar ilk başta kediden köpekten başlıyor. İşte böyle yaptıkları için de o musibet. Bir de yani kendini kahraman olmuş hissediyor. Bir de sura yazmışlar. E, kutular sana hasta. Yani Allah'ın geri zekalı şeyleri. Yani bir yönden de şey yapmıyorum. Kendi pisliğini. Çünkü böyle insan gelir sana bulaşır. Sana bir zarar verir. Sen buna bir şey yapsan senden kötüsü olmaz. Gencecik çocuğun canına kıydı diye başlıklar atarlar. Allah'tan kendi pisliğinde boğuldu. Böylesine kendi pisliğinde, kendi pisliğinde kendi canına kıydı da bir pislik temizlendi diyeceğim. Arkadaşlar nerede kalmıştım? Su içtim. Şeyi anlatacaktım arkadaşlar. Bu İkbal'in ya da Ayşenur'un annesine kürtaj oldu mu? Çünkü kürtaj olduğu zaman kürtaj bir cinayettir. Hele de böyle e, kürtaj olurken de kafasını koparıyorlar, kolunu koparıyorlar, parça parça alıyorlar. Eğer çok aşırı kürtaj olduysa, yani bir, iki, üç, bunun cezası da evlat kaybıyla, Allah göstermesin, hani evlerden ırak, yani ya sahip çıkın, hani olmadan önce önlemini alın, olduysa da doğurun arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. İyi kötü Allah veriyorsa rızkını da verir. Eğer zaten öleceği varsa bir şekilde kendi de düşer ölür yani. Onu kendiniz zorlatmayın. Bu şeyde e, kürtajda arkadaşlar, çünkü hani çocuğun kafası, eli, kolu şey çıkıyor. Bunlar parça parça, yani kürtaj şeylerine bakarsanız görürsünüz. Yani parçalaya parçalaya alıyorlar. Ve bu da e, yani musallatın, hani ha katil, yani ha birisini öldürmüşsün, ha birisini parçalara ayırmışsın, öldürmüşsün, katil olmuşsun e, ya da kürtaj yaptırmışsın. Aynı şey, aynı şey. O yüzden bunun cezası da arkadaşlar, bunun cezası da böyle ağır bir ceza oluyor. O İkbal'le e, Ayşenur'un acaba annesi ya da bu Semih'in, Semih'in annesi de büyü, sihir olaylarıyla acaba çok, hani ben bunun şey sebebini arıyorum. Çünkü hani dedim ya, hani bir olay geldi ya, başımıza bir olay geldi. Ben hemen bakarım, acaba bunu, ben bu cezayı hak edecek ne yaptım? Hemen hani insanlar hemen şeyi, yok bir önce bir düşün, bir düşün. Hani sen bu cezayı hak edecek ne yaptın? Hani sen bunu yaşayacak ne yaptın? O yüzden arkadaşlar hani bu da hani anne babanın, anne babaların da hani bir günahının bedeli arkadaşlar, günahının bedeli.
Ve böyle hani Allah göstermesin yani evlerden ırak hani çocuğun olacağına, böyle çocuğun olacağına hiç olmasın daha iyi. Böyle çocuğun olacağına hiç olmasın daha iyi. Ee, bir de hani bu çocuğun şeyine baktı yani terazi burcu, hani terazi burcundan böyle psikopat çıkar mı? Terazinin teraziyi dengede tutman lazım. Ben hep öyle derim. Teraziyi dengede tutmak lazım. Terazinin dengesi kaçtı mı e, ayarlar bozulur. Yani ayarı bozulur. Hani bir saat gibi ya da ne bileyim bir terazi gibi, terazinin ayarı kaçtı mı arkadaşlar artık yanlış şey yapmaya başlar. Yani yanlış düşünmeye başlar. Yanlış e, şey yapar, tartar. Yani böyle yanlış tartar. E, bir de ay burcu akrep, yani yine bir akreplik var. Zaten ben diyorum hani bir insanın güneşi Güneşi akrep olur ama ay burcu boğa olur. Güneşi akrep olur ama ay burcu hani e, güneşin akrep olsa bile, yani sen bir akrep burcun olsa bile senin gerçekten zehirli bir psikopat, manyak bir psikopat ol, olabilmen için hani sadece güneşinin o olması yetmez. Ay burcu çok önemli. Çünkü niye? Ay duyguları Ay duyguları sembolize ettiği için yani yani bu çocukta da yine bir akreplik çıktı. Ay duyguları, duyguları zehirli. Ve terazi denge bozulmuş. Dengesi kaçmış. Dengeyi şaşırmış. Yanlış düşünüyor. Hani bir de saplantılı. Saplantılı. Hani diyorum ya e, kasaplık eğitimi alıyor. İşte çiziyor. Bir de kafada çiziyor, ediyor. Planlıyor. Kızları ayarlıyor. Hani ayarlanmış, tasarlanmış, planlanmış. Hani bir anlık cinnet. Hani bir insan bir anlık cinnet geçirir de katil olur. Bu öyle değil. Bu bir de böyle e, bir video çekiyor. İşte diyor kalbini çıkaracaktım, gözlerini oyacaktım. Biliyorsun işte. Yani e, bir de bunu böyle anlatmış. Bir de bunu anlatmış. Bunu şey olarak söylüyor. E, hani bu hayattan giderken işte seni de yanımda götürecektim. Eee, hani e, bunu e, yani öyle hayal öyle hayal ki hani e, artık ne kuruyorsa kafasında, yani ben bunu yaparsam çok iyi bir iyi bir halt yapacağım diye mi? Hani bunu ben hani bunu şöyle demiyor. İşte senin kal- kalbini sökeceğim, gözünü oyacağım. Senin var ya hani ben, ben senin var ya hani böyle değil. Hani e, bunu bir de böyle- hani dinlesen bir de hani bu bir- bunu cinayeti anlatmasa da bu kişi bir bir şey anlasa, aa ne kadar mantıklı konuşuyor. Ne kadar da beyefendi, ne kadar da e, kültürlü ve cool dersin ama tam bir manyak, ruh hastası. Yani cinayeti anlattığı için, öldürmeyi anlattığı için Manyak olduğunu anlıyorsun. Yoksa bu bir olayı anlatsa sen de böyle hayran hayran böyle ağzın açık böyle aa ne kadar da güzel bilgili, ne kadar da böyle ne diyorlar bunlara, hani havalı değil de böyle entelektüel bir kişilik, çok cool ve çok şey dersin ama manyağın önde gideni. Bir de hani böyle diyorum ya, eğitim bir yere kadar. Hani bunlar eğitimsiz, cahil, cühela olduğu için değil. Eğitimlilerin içinde Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun olup akademisyen olup bilmem ne olup böyle manyaklar da çıkıyor. Böyle manyaklar da çıkıyor. Ee, ondan sonra neyi anlatıyordum? Hani e, görsem böyle şeyler anlatır. Yani çocuk öyle bir şeyde yaşıyor ki. Yani çocuk onu böyle kıza hani kıza şöyle anlatıyor. Hani e, ben sana işte böyle güzellik yapacaktım. Hani yani o kızlar da o kızlar da şey değil. Yani o kızlar da beni beni kurban et. İşte ben kurban olmak istiyorum. Yani kendi ayaklarıyla geliyorlar. Kendi ayaklarıyla geliyorlar. Ve yani bu çocuğun hani az buçuk manyak olduğunu da bili yani manyak olduğunu değil. Yani onların inanç sistemi hani bu kutular mı neymiş? Satanik satanik şeyler çizmişler. İşte Lucifer'in mührü bilmem ne. Arkadaşlar işte maneviyat olmayınca şey olmayınca hani bir de diyorlar işte bu çocuk e, şeye gidiyormuş İmam Hatip'e. Yani her İmam Hatip'e giden de İmam Hatip çünkü niye başka şey yok. İşte orayı burayı tutturamayınca e, işte L G S'ye liselere giriş sınavında bir şey şey demeyince gidiyor şey İmam Hatip'e yazılıyor, bilmem neye yazılıyor. Yani İmam Hatip'e yazılıyor da çok dindar olduğunda ha, bir ara işte babasına demiş ki namazlıymış şeymiş de baba sen niye namaz yani çocuk son yani çocuk sonuçta Müslüman dini inançlar üzerine bu şeyi gerçekleştirmedi. Bu şeytana tapan, şeytan Luciferci o zihniyetle bu işleri yaptı. Müslüman zihniyetiyle yapmadı. Yani çocukta şey gitmiş yani o, o bakışlar, o şeyler. Yani artık yani ne, nasıl düşünce böyle kasap bıçaklarını, kasap takımını odasında şey yapıyor. Yani annesi babası, annesi babası bence ölünce o çocuk yani oh kurtulduk. Düşünsene yani öyle bir anne yani kendi kendinizi düşün. Yani ben öyle bir çocuğum olacak evde kasap bıçakları yani her an beni parçalaya parçalayabilir, parçalara ayırabilir. Yani ana baba o ana babanın ben haleti ruhiyesini düşünemiyorum yani. Evinde bir Azrail yetiştiriyorsun. Yani bir de düşün yani kendi doğup büyüttüğün şey ettiğin çocuk sana düşman. Böyle korkudan şey yapamıyorsun, odasına giremiyorsun. Hani götür ya biraz da diyorum dayak mı gerekiyor böyle çocuklara? Yani çocuk bunları bastırmış, korkutmuş. Ana baba değil de yani ona iyi bir zamanında iyi bir dayak atılsaydı <coughs> İyi bir dayak atılsaydı belki böyle, bilmiyorum yani anası babası nasıl bir terbiye. Hani bu, şimdi diyeceksiniz ki aa siz de böyle dayak maya, ya bırakın ya böyle gerçekten böyle çocuk ne öğretmenden yani bir çocuğun bir çocuğun yani biz de öyle yetiştik. Yani bir çocuk bir şey bir büyüğünden korkacak, çekinecek. Çünkü anadan korkmuyor, babadan korkmuyor. Anayı babayı sindirmiş. Bunlar ne öğretmenden korkuyor, ne ondan korkuyor, ne bundan. Yani o yarım aklıyla şey kesiyor. Yani kelle kesen kör Hasan. E, evde ortamda şey yapmış. Çünkü niye korkusuz? Allah'tan da korkmuyor. Din iman da yok. Din iman olsa zaten Lucifer'e şey yapmaz. Yani diyorum yani ne bileyim hani böyle herkesin çocuğu var. Herkesin hani on dokuz yaşındaki çocuğu da nasıl da şey yapacaksın? Bir de kötü arkadaş, kötü ortam. Çocuk iyi çocuk olur ama bir kötü yani kötü arkadaş ortamı. Yani çocuğun akıl sağlığı da yani bu çocuğun kafasının kesilip içine bakılması lazım. Acaba bunun beyninde hangi tarafta bir sakatlık vardı? Ben olsam ben e, hani bir devlet yetkilisi olsam onun kafasını kafasını ayırırım. Zaten o milletin kafasını ayırdım. Kafasını ayırırım, onun beyninin içindeki o loba bir bakardım. Neresinde bir şeytanlık var? Neresinde? Yani beyninin kesinlikle bir yerinde onun e, normal insanlardan farklı olarak farklı bir çıkıntı vardır yani. Yüzde yüz vardır. Çünkü bu dereceye hani soğukkanlı bir şekilde ve tasarlayarak, eğitimini alarak, bilmem ne yaparak, kızları keserek, hani insan birini kestiği zaman anam ben ne yaptım, eli ayağına dolaşır bilmem ne. Bu onu şey yapıyor, gidiyor öbür kızı da arıyor, gel diyor seni de keseyim. Öbürü de ayağıyla gidiyor. Yani böyle bir hani gerçekten Türkiye'ye bir şok yaşattılar. Ondan sonra onu da kesiyor. Hiç üstüne de kan damlatmıyor. Ondan sonra da hani işini böyle profesyonelce yapıyor. Tam manyak yani. Tam manyak. Yani öldü de kurtulduk diyeyim yani. Düşünsene böyle bir insanın yaşayıp da bunun vatana millete ne hayrı dokunacaktı. Allah'tan şey oldu yani böyleleri. Ne diyeyim yani gerçekten hani böyle şeylik yapamayacağım. Kibarlık işte ay yazıktır şöyledir böyledir de hiç içimden gelmiyor niyeyse. Hiç içimden gelmiyor. Ay gençtir, gençliğine yazık. Yani düşünsene ana babanın böyle korku içinde yaşadığı, laf geçiremediği. Yani böyle bir çocuk olsa ne olur, olmasa ne olur? Böyle çocuğun varlığından çok olmaması daha hayırlı. Olmaması daha hayırlı. Yani anası babası bunu öldürse anası babası cani katil, evlat katil, katil olurdu. En azından kendi pislikleri yani kendilerini kendileri yok ettiler. Kendilerini kendileri yok ettiler de o ana babalar da kurtulur. Ya bir de ben bunun kız kardeşi de kız kardeşi de veterinerlik fakültesi. Yani ben bunun kızın kız kardeşinin de yani e, hani bu çocuk böyleyse Yani ben şahsen kardeşi öyle olan bir insanın gidip de veteriner olsa, bir klinik açsa oraya kendi kedimi şeyimi, yani ruh sağlığı bunun ne kadar iyidir? Yani acaba bunlarda da böyle bir şeylik var mı? Kesme, biçme. Yani e, her şey de her veteriner de arkadaşlar tecrübeyle sabit. Çünkü ben de çok hayvan şey yaptığım için hani bakıyorsun manyak. Veteriner değil, tam bir manyak. Ruh hastası. Yani e, sana sinirleniyor, senin kedinden çıkarıyor. Böyle manyaklar da var. Yani şahsen ben hani bunun bu kızın da ruh sağlığından bir psikolog bir psikolojik tedavi görmesini, yani bu kız hayvanları çok seviyordu. Çok hayvansever ama bu hiç sevmiyor. Bu da hayvanları öldürüyor, insanları öldürüyor. Yani bu ailede bir dengesizlik var. Bu ailede bir dengesizlik var. Yani o kızın da, yani o ailenin de komple bir psikoloğa gitmesi lazım. Bir psikologdan geçmesi lazım. Yani o kızın da ben veterinerlik yapmasını tavsiye etmem. Gitsin bir yatay geçiş yapsın ya da bir şey. Yani şahsen ben o kızın ileriki sağlık, ruhsal sağlığından da şüpheliyim. Yani bütün Türkiye'nin psikolojisi bozuldu. Onlar yani onların psikolojisini ben hiç düşünemiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün de böyle bir video çekmek istedim.